Sure yirmi sekiz Gasas Peygamber Öyküleri selam olsun onlara. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Dâ, Sîn, Mîm. Harfleridir bunlar apaçık bu kitabın. Anlatacağız sana gerçek durumuyla Musa ve Firavun'un öyküsünün bir kısmını inanan bir topluma. Firavun gerçekten de ululandı o yerde ve sınıflara ayırdı oranın halkını. Eziyordu bir kısmını, boğazlıyordu oğullarını, sağ bırakıyordu kadınlarını. Çünkü o bozgunculardandı. İstiyorduk biz de lütufta bulunmayı o yerde ezilenlere, önderler yapalım ve varisler kılalım onları diye.